Adayların ise artık son günlerde seçim çalışmaları devam ediyor. Hem sahada hem de televizyon ekranında sizlere ulaşmaya çalışıyorlar. İstanbul'dan, Fatih'ten bir misafirim var. Fatih Belediye Başkanı ve AK Parti Fatih Belediye Başkan adayı Mehmet Ergün Turan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Siz nasılsınız?
Enerjiniz nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Ne güzel, çünkü son zamanlar.
Tabii son.
Hazırsanız başlayalım.
Ha, buyurun, buyurun.
E, ne yaptınız şimdiye kadar?
Evet, biz tabii beş yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz. Sadece adaylık değil. Ne yaptık? Fatih'te, e, Fatih eski biliyorsunuz. İstanbul, yani eskilerin İstanbul dediği yer kadim bir ilçe. E, sorunları da aslında, sorunları da tabii olan bir ilçe.
Zor bir ilçe.
Biz de tabii buraya geldiğimizde tecrübeli bir belediye başkanı olarak yeni seçildik ama tecrübeli birisi olarak geldik. Daha öncesinde benim bir on beş yıl meclis üyeliğim var. Ee, Büyükşehir'de AK Parti Grup Başkanlığım var. Sonrasında TOKİ Başkanlığım var. Dolayısıyla tecrübeli bir birisi olarak geldik ve tecrübeli bir ekibimiz de var. Fatih'in sorunları zaten belli. Yani Fatih'te soru, üç tane temel sorun var.
Nedir?
Bir, eskimiş evler, yani kentsel dönüşümle alakalı başlıklar var. Donatı yetersizliği, donatı alanı yetersizliği, yani sosyal alan yetersizliği bununla beraber. E, ikincisi otoparkla alakalı sorunlarımız var. Üçüncüsü de aslında üst başlığına güvenlik diyeceğimiz güvenlikle alakalı sorunlar var. E, yani halkın güvenlikten kastım şu, mesela insanların yani e, diyelim ki uyuşturucuyla alakalı bazı sorunlar var.
Güvenlikle kastınız nedir? Hı.
Kent yaşamının getirdiği e, evet, asayişle alakalı sorunların olduğu, yani halkın daha doğrusu bu üç konuda genelde şikayeti var.
Güvenlik asayiş mi diyelim?
Asayiş başlığının altında dediğim gibi uyuşturucuyla alakalı meseleler olduğu gibi işte göçmenle alakalı sorunlar var. E, Fatih özel bir şehir.
Başkanım, bekçiler yetmiyor mu?
Ya tabii ki şimdi gittikçe iyiye giden bir durum var. Onları e, izah edeyim. Mesela Fatih'te diyelim ki iki bin on dokuz yılında yirmi üç bin suç işlenmiş toplamda. E şimdi bizim bu yaptıklarımızı birazdan anlatacağız. Yaptıklarımızla beraber hem emniyetin de aldığı tedbirlerle yirmi üç bin suçtan iki bin yirmi üç yılında on dokuz, on yedi bin suç işlenmiş. Yani suçta yüzde yirmi dört azalma var Fatih'te. Suç oranında. Dolayısıyla bu ciddi bir rakam. Şimdi Fatih'te dolayısıyla biz ne yapmaya başladık? Fatih'te kent yaşamını güçlendirmek için uğraşıyoruz. Fatih'i Fatih'te yaşayanlar için avantajlı bir şehre dönüştürmeye çalışıyoruz. Bakın Fatih gün, gece nüfusu üç yüz, üç yüz altmış bin, gündüz nüfusu üç milyon, üç buçuk milyon. Dolayısıyla çok e, hareketli bir yer. Bizim burada yapmaya çalıştığımız ne? Yapmaya çalıştığımız şu. Fatih'te yaşayan insanlar var. Yaklaşık üç yüz altmış bin kişi. Bu gelen üç milyon kalabalığın getirdiği dezavantajlar var. Şimdi biz Fatih'i Fatih'te yaşayanlar için avantajlı bir kente çevirmeye çalışıyoruz. Onun için donatı alanlarını artırmaya çalışıyoruz. Yani sosyal alanları. Bunun için ne yaptık? Fatih'te ilk defa bakın tarih boyunca bu kadar tarihi bir kent merkezi sekiz yüz yetmiş beş bin metrekare Toplam yeşil alan olan bir ilçeydi burası. Bu beş yıl içerisinde Fatih'te yüzde kırk bir oranda yeşil alanı artırdık. Ya bunlar önemli rakamlar. Yani üç yüz yetmiş bin metrekare daha yeşil alana ilave ettik. Bakın sekiz yüz yetmiş bin metrekare tarih boyunca yeşil alan olmuş. Buna üç yüz yetmiş bin metrekare yeni yeşil alan ilave ettik. Mesela
Başkanım şu an Fatih'te ne eksik?
Fatih'te ne eksik? Fatih'te e, binaların yenilenmesi gerekiyor.
Kentsel dönüşüm.
Mutlaka donatı alanlarının artması gerekiyor.
Evet.
Otopark eksik. Ee, tabii tabii bunlar, bunlar bakın biz zaten bir strateji belgesi hazırladık.
Yaptık ama yetmedi diyorsunuz.
Bunları yapıyoruz. Ama e, yapılmaya devam etmesi lazım. Mesela kentsel dönüşümle ilgili ne yaptık? Sur diplerini boşalttık. Yani donatı alanı artması için.
Yani yüzde kaçı bitmiştir? Yani bu, bu işlem ne zaman biter?
Bu işlemler bakın evet buyurun.
Niye bunu soruyorum biliyor musunuz? Lütfen beni yanlış anlamayın. Belediye başkanları ya da adaylar diyor ki bizim sorunumuz, sıkıntımız kentsel dönüşüm.
Evet.
E tamam, siz seçiliyorsunuz, beş yılda belediye başkanlığı yapıyorsunuz.
Evet.
Yani bu kentsel dönüşüm biz kaç yılda bitirebiliriz? Yani çünkü tek yumruk olmamız gerekiyor ya başkanım burada.
Tabii tabii. Somut. Tabii tabii. Bir defa ben yani sorduğun her belediye başkanı TOKİ başkanı değil. Ben beş yıl TOKİ başkanlığı yaptım. He, onun için sorabilirsin.
Evet. <laughs>
Şimdi bakın. Bir defa kentsel dönüşüm bir süreç ve bir nihayette günün sonunda da bu bir para meselesi. Doğru mu? Yani meselenin iki boyutu var. Bir yapılabilirlik boyutu var, bir de finansman boyutu var. Bana göre benim tecrübemle konuşuyorum. Fatih için de söylüyorum, İstanbul için de söylüyorum ve Murat Bey de bunu açıkladı zaten. Çünkü Murat Bey de bu konularda uzman bir arkadaştır. Murat Kurum Başkanımız da. Niye? Çünkü hem Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı, hem TOKİ Başkanı iken ben beraber biz çalıştık. Murat Bey Emlak Konut Genel Müdürüydü.
Evet.
İstanbul'un meselesi, bakın somut konuşursak bir stratejik doğrultusunda on yıl içerisinde çözülür diye bakıyorum. Çünkü mesela Fatih'te toplam otuz otuz beş bin konutun dönüşmesi gerekiyor. Bunu biz beş altı yıl içerisinde çok rahatlıkla yapabiliriz. Yani evet, bu on yıla ihtiyaç var.
on yıla ihtiyacımız var.
Bunlar çünkü neden? Bütün bunları finansının sağlanması lazım. Finansı sağlamanız yetmez. Sektörün bir büyüklüğü lazım değil mi? Bu inşaatları yapacak bir donanım lazım, işçi lazım, beton santralleri lazım. Bunların yıkıldığı, taşınacak döküm sahaları lazım. Ama zaten bu planlar yapılıyor. Dolayısıyla bu kentsel dönüşüm süreci başlamıştı.
Hı hı.
Yaklaşık on iki yıldır Türkiye'de kentsel dönüşüm süreci başlamış. Ama bunların tamamen bitmesi için finansman sağlandığı ki işte sağlanmaya çalışılıyor. on yıl içerisinde ben inanıyorum ki İstanbul'da kentsel dönüşümü tamamen bitirmiş oluruz. Bakın bütün e, kamu binaları yenilendi. Hastaneler şu anda hemen hemen tamamı yenilendi. Yenilenmeyenler de yıkılmış vaziyette. Bütün okullar şu anda yenilendi. Evlerimizin yenilenmesi kaldı sadece. İnşallah biz de bunu ilk olacak belediyelerden bir tanesi oluruz. Mesele ne? Ee, yönetimde birliktelik olması lazım. Yani Ana devlet tarafı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri. Burada siyaset alanı değil, hep konuşuyoruz. Kentsel dönüşüm siyaset alanı değil.
Evet.
Onun için biz ne yapmaya çalışıyoruz? Bir taraftan yenilenmeye çalışıyoruz. E bunu yenilenmenin de yolu e, Fatih'te, e, bakın tarih boyunca en sorunlu alanlar, yaşı benim gibi olanlar biliyorlar, sur dipleridir. Fatih'te sur diplerini temizliyoruz. Yani bu iki yüz yıllık meseleyi ortadan kaldırıyoruz. Şu anda kentin en kötü alanları kentin en iyi alanları oluyor. Karasurları Millet Bahçesi diye bir projemiz var. Zaten Fatihliler biliyor.
Hı hı.
Orayı açıyoruz. Fatih'te yine bu sosyal yapının değişmemesi için, sosyal yapının güçlenmesi için e, kütüphaneler yaptık. Mesela Fatih'te on iki kütüphane yaptık. Şu anda İstanbul'da en çok kütüphanesi olan ilçeyiz. üç yüz bini aşkın üyemiz var. Bunların doksan yedi bin tanesi Fatihli genç. Fatih'te toplam iki yüz bin genç yaşıyor. Ne demek bu? doksan yedi bin üyesi varsa soka- evet, hepsi bu beş yıllık, beş yılda yaptığımız işler.
Geliyorlar yani kütüphaneye.
Yani sokakta Fatih'te gördüğünüz hemen hemen iki gençten bir tanesi Fatih Kütüphanelerinin üyesi. Dolayısıyla bir başka sosyal ala, e, doku oluşuyor.
Hı hı.
E bunun yanında şimdi yeni dönemde işte spor salonlarımız, çünkü bu demin söylediğim kötü alışkanlıklar şu anda gençlerin karşı karşıya olduğu en önemli sorun bu. Sosyal yapıyı bozan da önemli sorun kötü alışkanlıklar. Onun için de spor alanları, tarihi bir kent merkezi olduğu için spor alanları çok e, yapılamamış döneminde. on bir tane spor tesisi bu beş yıl içerisinde yaptık. Dolayısıyla biz Fatih'te nereye götürmek istiyoruz Fatih'i? Bakın başta mottoyu söyledim. Fatih'i, Fatih'te yaşayanlar için avantajlı bir şehire dönüştürmeye çalışıyoruz. Şimdi sorun ortada, iki büyük sorun var. Birisi kentsel dönüşüm. Demin izah ettim. Bunu devlet yarısı bizden kampanyası, e, kamu ve belediye işbirliğiyle beraber inşallah bunu yeni dönemde hızlandıracağız. Biz bu konuda açık konuşalım. Hani çok mütevazı davranacak, davranmıyorum o konuda. En azından Türkiye'de bu işi bilen bir ekibe sahibiz. Ben de geçmişte bu işte çok uğraştığım için.
Başkanım öncü olsanız, bir an önce diğer ilçelerle birlikte devam etseniz.
Evet, öncü işte bunu şu işte bu öncü olmamız için öncü olmamız için bir beş yılda olabilirdik. Büyükşehir'i açık konuşalım. Büyükşehir'i biz kendi siyasal e, partimizden bir belediye başkanı kazanması lazım. Yani Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olur ise biz çok hızlanırız. Bunu, bunu şöyle bakın, açık açık hayır hayır.
Yani kazanamazsa eğer yine mi yavaş gideceğiz?
Biz bunu zaten yapıyoruz. Bir şeye bağlamıyoruz. Bahane üretmiyoruz. Biz zaten buna devam ediyoruz. Ama bunların hızlanması için uyumun ve hızlanması gerekiyor. Uyum gerekiyor.
Peki.
Biz bunda öncü olabilir miyiz? Olabiliriz. Burada ne dedik? Ülkenin tasarrufu lazım. Şimdi herkes kentsel dönüşümde şöyle bir süreç var.
Herkes kendi evinin, eski evinin, elli yıllık evinin, diyelim yüz metrekare evi var. Şöyle bir beklenti oluşmuş. Bu evi devlet gelecek, yıkacak ve bana yüz metrekare ev verecek ve benim cebimden de bir şey çıkmayacak. Böyle bir algı oturmuş. Bunu ben bazen örnek veriyorum espriyle karışık. Bunu Japon hükümeti yapamaz. Milli geliri on katı daha fazla olan ülkeler de yapamaz. Kentsel dönüşüm herkesin e, bireysel fedakarlığıyla yürüyeceği bir hadisedir. Ama dediğim gibi biz bunu inşallah bu yeni dönemde hızlandırmış olacağız. Ee, bunu sur diplerinden başladık. Bunu da izah ediyorum. Hani bir tecrübeli birisi olarak onu söylemiş olayım. Kentsel dönüşüm sadece evlerin yıkılıp yapılması demek değildir. Bazen yıkılıp yapılmamasıdır.
E tabii.
Neden? Çünkü bazı alanlar vardır.
E tabii zemin.
O bölgelerde e, yapılmaması gerekir.
Tabii. Evet.
Bu süreçte e, devam ediyor.
Peki altın değerinde bir projeniz var mı? Ya da devam eden bir projeniz var mı? Yarım kalan şu an.
İşte bizim en büyük hayalimiz Sur dibinin e, Topkapı'dan hatta e, Ayvansaray'dan Yedikule'ye kadar İstanbul'un en sorunlu alanı olan bölgenin İstanbul'un en nitelikli rekreasyon alanına çevrilmesi. Bunun yaklaşık e, üçte birini bitirdik şu anda. Üçte birini bitirdik. Bu yeni dönemde inşallah bu alanın tamamını İstanbul'a, İstanbul'un turizmine, İstanbul halkına e, kazandırmak istiyoruz. E, büyük projemiz şu, yani parlak fikrimiz şu, kentsel dönüşüm başarmak zorundayız.
Tamam, anladım. Bir tanesi kentsel dönüşüm.
Evet, bu parlak fikrimiz bu.
Peki şimdiye kadar e, başkanım şöyle bir binanın önüne geçip ya da bir alana geçip mahalleye gidip şey diyor musunuz ya bunu da iyi ki yapmışım.
Evet, şu aslında şu var, ben bunu sık sık söylerim. Hani benim seçilirsek şimdi otuzuncu yılımız oluyor. Yani belediye başkanlığı ikinci dönem ama on beş yıl meclis üyeliği yaptım. beş yıl TOKİ, beş yıl da bura.
Anladım. İki dönemdir zaten belediye başkanı.
Evet, şimdi burada benim bir sorum var. Her belediye başkanı kendi döneminde şunu sormalı kendisine. Yani bu görevim diyelim ki bugün sonlansa neyle anılacağız? Doğru mu? Yani üst, bu da beni zaten mutlu eden şey.
Evet, evet.
Muhtemelen ben bu görevi bıraktığımda Fatih'te şöyle anılacağım kanaatindeyim. Fatihler açısından konuşuyorum. Ee, sur dipleri çok uzun yıllardır, hatta yüz yılı aşkın süredir büyük bir sorun. Sur diplerini şu anda biz temizledik ve rekreasyon alanı yaptık. Beni mutlaka bir belediye başkanı geldi, ismimi hatırlamasalar da bir belediye başkanı geldi ve bu sur diplerini e, açtı, buraları yeşil alan yaptı diyeceklerdir. İki, bir de kütüphanelerle inanıyorum ki anılacağız. Çünkü Fatih şu anda İstanbul'un en nitelikli kütüphanelerine sahip ilçesidir. Bakın on iki kütüphane diyorum. Bir şey daha söyleyeyim. Biz on iki kütüphane yaptık. on iki kütüphanede günde her gün iki ya da üç sefer, bazı kütüphanelerde üç sefer, bazı kütüphanelerde iki sefer ücretsiz çorba ikramında bulunuyoruz. Kahve, ücret, her şey ücretsiz. Kahve bulunuyoruz. Sınırsız çay, sınırsız internet, on sayfa fotokopi. Bakın veriyoruz. on iki tane kütüphaneden bahsediyoruz.
altı bin öğrenci her gün ücretsiz faydalanıyor. Toplamda üye sayısı üç yüz dört bin şu anda. Ama üzüntü verici olan şey şu. Mesela İ B B'nin beş tane kent lokantası vardı. on bire çıktı. Şu anda on bire çıktı bildiğim kadarıyla. on bire çıktı. İyi bir proje. Bakın ücretli ama öyle ya da böyle ücretli yemek yiyorsunuz. Bizim bütün sistemimizde günde altı bin kişiye hizmet veriyoruz. on iki kütüphaneden bahsediyorum sadece Fatih'te. Tamamı ücretsiz birçok servis veriyoruz. Bunun kadar konuşulmadı. Biraz da son dönemde açık konuşalım. Belediyeciliğin şu var, gerçekler var değil mi? Bir de gerçeklerin köpürtülmüş şekli var. Bizim belediye ama bizim kütüphanelerimize gelen herkes, özellikle öğrenciler ve gelip buraya gezen e, dostlar şunun hakkını veriyorlar. Çünkü farklı bir şey yapıyoruz. Dolayısıyla benden geriye ne kalır? Birçok şey kalabilir ama unutulmayacak olan bir sur diplerindeki e, kötülüklerin kalkıp yeşil alan olması, iki kütüphaneler kalır diye düşünüyorum.
Evet. Peki kadınlar için neler yaptınız? Kadınlar e, hani hem güvenlik hem de asayiş e, söylediniz.
Evet.
Rahatlıkla dışarı çıkıp e, tek başlarına yürüyebiliyorlar mı?
Evet. Evet tabii.
E, ya da farklı bir projeniz oldu mu kadınlar için?
Şimdi bakın bütün e, mesele şu. Bizim üç tane e, hedef kitlemiz var. Bir, çocuklar, gençler ve kadınlar.
Evet.
Çünkü biz e, Fatih'in bir aile yaşamının devam etmesi gereken bir yer olduğu kanaatindeyiz. Şimdi Fatih'in bir bölgesi biliyorsunuz aileden tamamen arınmış vaziyette. Turizm ve ticaret bölgesi haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Buraların, buradaki turizm ve ticareti destekliyoruz. Gelişmesi için uğraşıyoruz. Ancak Fatih'in geçmiş klasik Fatih diye bilinen sınırlar var. Buranın bir aile yaşam merkezi olmasını istiyoruz. Onun için de çocuklara, gençlere ve kadınlar için avantajlı bir şehir olması ve bizim bütün faaliyet alanlarımızda önceliğimiz, bunu şimdi söylediğimde Fatihler eminim kafa sallıyorlardır. Çocuklar, gençler ve kadınlar önceliklidir. Buranın mutluluğu için uğraşıyoruz. Şimdi iyi şehir tanımında bir e, hadise vardı. Siz rahat dolaşıyorlar mı dediniz? Bilinçli mi sordunuz onu bilmiyorum ama çok güzel bir soru. Dünyada iyi şehir tanımında derler ki genç bir kadının sokağında rahatlıkla dolaşacağı şehirler e, iyi şehirlerdir. Yani neden? Yani ama Fatih çok tabii hareketli bir şehir. Bu kadar hareketli bir şehir e, dolayısıyla sakin bir şehir değil. Bizim aslında yeni dönemde yapmaya çalıştığımız iş Fatih'i araç girişi de dahil olmak üzere biraz sakinleştirmeye çalışıyoruz. Yani bu kadar hareketli bir şehrin e, yaşayan insanlara, içinde yaşayan insanlara mutluluk vermesi zordur. Bizim bütün projelerimiz şu anda e, Fatih'teki yaşamı biraz daha sakinleştirmek üzere. Onun için Fatih'te kadınlar için on altı ayrı binada, bakın bu büyük bir şey söylüyorum, on altı ayrı binada eğitimler veriyoruz. yüz küsür branşta, yani bu her gün artıyor, belki yüz yirminin üzerindeydi.
E, çok iyi iki tane e, hem gastronomiyle alakalı merkez açtık. Gerçekten görülmeye değer. Hani biz yap, yaptık diye söylemiyorum. İstanbul'da eminim ki bir kamu biriminde olacak en iyi gastronomi eğitim veren yerlerden bir tanesi.
Hı hı.
Şu anda altı bin hanımefendi bunlarda eğitim alıyor. Çok nitelikli ürün ürettiğimiz yerler var. Satış birimlerimiz var. Kadınlara meslek edindirme.
İş imkanı sağlayabiliyor musunuz başkanım?
Tabii burada zaten amacımız burada üretilen, yani çünkü e, Fatih tabii ki markası büyük ama dezavantajlı ailelerin çokça da olduğu bir yer. Yani dezavantajlı kadınların da dezavantajlı çocukların da olduğu bir yer. Biz buradaki e, kadınların e, öğrendikleri e, mesleklerle ilgili ürettikleri şeyleri satacakları iki tane de ciddi güzel dükkan yaptık. Orada satış yapıyorlar. Şimdi inşallah yeni dönemde turizm merkezinde, yani ana merkezde de satış yapacakları yerler getiriyoruz. Dolayısıyla bütün operasyonumuzun merkezinde bütüncül bir yaklaşımda bir strateji belgemiz var. Fatih'i tekrar ediyorum, işte Fatihler için avantajlı bir şehre çevirmeye çalışıyoruz. Onun için de aile yaşamını destekliyoruz. Çocuklara, kadınlara, gençler için avantajlı bir şehir oluşturmaya çalışıyoruz. Demin sorduğunuz soru çerçevesinde hayalimiz şu, yani bir hanımefendi bu sokaktan yürürken, çünkü çok hareketli bir yer değil mi? Esnafı çok olduğu bir yer. Nasıl kendini rahat hisseder? Akşam vakti nasıl güvenli buralardan geçer? Kendi akşam da olsa bir kent içerisinde nasıl gider gelir? Bunları hayal ederek bir şehir kurguluyoruz. İşte sur dipleri bunun en büyük örneği.
Evet.
Geçmişte sur dibinden gündüz vakti, bakın diyeceksiniz ki nasıl böyle bir şey olur? Gündüz vakti olsa bir hanımefendi geçerken tereddüt edebilirdi. Şimdi artık gece vakti bile, eğer biliyor musunuz bilmiyorum.
Biliyorum. Bilmez olur muyum?
Biliyorsanız o zaman lütfen bir akşam vakti gelin. Bakın o kötü yerler.
Ama korkarım ben yine gece oradan geçmekten.
Hayır, korkmayın, korkmayın. Biz sizi şöyle bir sefer geldiğinizde görürsünüz. Şu anda o kötü yerler bugün kentin en güzel alanları haline döndü.
Tamam, siz beni o zaman uzaktan takip edin başkanım.
İnşallah.
Ben geçerken.
Yok, biz beraber ilk önce gezeriz inşallah.
Tamam.
Ee, bunu da özellikle söylüyorum. Tabii görenler gerçekten değişimin farkındalar. İşte bunlarla uğraşıyoruz. Yani kültürel mirasla ciddi ilgimiz var. İstanbul'da değil, Türkiye'de ilk defa.
Turizm açısından nasıl canlandırabiliriz Fatih'i?
İşte Fatih zaten turizm açısından çok canlı bir yer.
Daha da isteriz.
E dahası olması için yeni destinasyonlar, işte mesela yıllardır Yedikule Hisarı kapalıydı. E, Yedikule Hisarı'nı tekrar açtık şu anda. Biz aldık yani. Biz aldık, restoraya başladık ve restorasyon hala devam ediyor ama şu anda hem yerli hem de yabancı turistler için açık. Ve Yedikule Hisarı'nın etrafı, bak görmeyenlere söylüyorum, İstanbul'da doğup büyüyenler de dahil, çok farklı bir mekana çevirdik Yedikule Hisarı'nı. Şu anda kentin en önemli kültür sanat mekanlarından birisi, turizm destinasyonlarından birisi. E, Kapalı Çarşı'yı bin sekiz yüz doksan dört depreminden sonra en büyük restorasyonunu yaptık. Kapalı Çarşı bugün bambaşka e, güzel bir görünüme kavuştu.
Çok güzel.
Günde kırk milyon, şey yılda kırk milyon ziyaretçi alıyor. Fatih zaten nasıl?
Film çekimleri devam ediyor mu başkanım? Kapa- Film çekimleri hala devam ediyor mu Kapalı Çarşı'da?
Tabii şöyle, Fatih bölgesindeki bütün film çekimleri aslında biliyorsunuz hem Kültür Bakanlığı hem de bizim iznimize bağlı.
Evet, evet.
Şimdi tabii bu devam ediyor. Çünkü burası aynı zamanda tanıtım için de çok önemli fırsat. Açık konuşalım, belediyeler için de bir gelir kaynağı bu.
Tabii.
Tabii öyle şu da değil yani biz sadece veriyor değiliz.
Tabii tabii.
Devam ediyor ama yani herkesin her yerde yaşamı etkileyecek film, yani şöyle bazen film ekipleri geliyor, seti bir yere kuruyor, bütün yaşam etkileniyor. Ona da çok müsaade etmiyoruz.
Gitmek de istemiyorlar tabii, orada kalıyorlar.
Evet, yani işte orayı bir plato gibi kullanıyorlar.
Doğru.
Yani çünkü orada gece vakti çekim oluyor, insanlar yaşam devam ediyor.
Hı hı.
Onlar da devam ediyor. Dolayısıyla Fatih zaten, şunu söylüyorum, Fatih bir kristal zaten.
Toparlayalım başkanım.
Hani benim bir belediye başkanı sadece müdahalesiyle değil. Zaten kendisi bir kristal. Ama zaman zaman tozlanmış yerleri var. Üstündeki e, birikmiş olan şeyleri temizlemek gerekiyor. Zaten alttan onu yaptığınızda ışıldayan, bir daha temizliğe gerek duymayan bir e, önemli bir kristal var.
Evet.
Böyle benzetiyorum. Biz de aslında onu aşmaya çalışıyoruz. İşte kültürel miras eserlerimiz. Bakın beş yüz çeşme var Fatih'te. Bu beş yüz çeşmenin birçoğu yıllar içerisinde su akmıyor. Ve çoğu harabe halindeydi. yüz yetmiş yedi çeşmede şu anda, bak abartılı söylemiyorum, yüz yetmiş yedi çeşmede e, restorasyon projesi yaptık. Bunların seksen ikisinden restore edip su akıttık. Yani bunun ne demek istediğimi şimdi Fatihler gördüğü için anlıyor. Ve inşallah bu yeni dönemde bütün çeşmeleri inşallah su akıtmış olacağız.
Peki. Peki. Başkanım çok teşekkür ediyorum zaman ayırdınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, AK Parti Fatih Belediye Başkan Adayı Mehmet Ergün Turan konuğumuzdu. Şimdi kısa bir araya gidiyorum. Aranın ardından.